Ve sevgili dostlar, satır başlarına devam ediyoruz. Besmele'nin doğru okunmadığını söyledi. Ayetten söyleyerek ayetin Kur'an'ın yavaş yavaş tane tane okunmasını talep ettiğini söyledi. Yani Yaradan kendi gönderdiği kitabın Bismillahirrahmanirrahim diye söylenmesini istemiyor. Bismi illahir Rahmanir Rahim. Sade, tek tek, ağır ağır, üstüne basa basa. Ayetlerin de bütün surelerdeki bütün ayetlerin de bu şekilde tek tek Bilal'e anlatır gibi okunmasını istiyor Yaradan. Yaradan'dan iyi mi bileceksiniz? Yok kavisli okumalar, herekeli okumalar, musiki makamlarında okuma, öyle bir şey istemiyor Yaradan. Yaradan sadece ve sadece anlaşılmasını, anlamasını, onu okuyanların anlamasını istiyor. O kadar basit. Niye zorlaştırıyorsun?